Çocuklar yemeğe bekliyor.
Biliyorum.
Ah,
Dün geceki karışıklıkta vermeyi unuttum.
çok güzel.
Senin kadar değil.
Canım, canım.
Hadi. Oo Behlül Bey. Bütün evi kokutmuşsunuz yine. <laughs>
Bizim sizin gibi karizmamız yok efendim. Böyle takviyelere ihtiyacımız var. Ne yapalım?
Dalgacı.
Yengecim, siz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Heh, nihayet.
İyi akşamlar.
Taklım.
İkiniz de çok şıksınız.
Teşekkürler.
Beraber ilk akşam yemeğimiz.
Her yemeği sayacak mıyız böyle? İlk kahvaltı, ilk yemek. Şaka yaptım.
Evet.
Kolyen ne güzel.
Beğendin mi? Çok zevkli bir bey tarafından hediye edildi.
Sen mi aldın?
Gerçekten güzel.
Beğendiğinize sevindim. Çok çabuk karar veremedim. Zira yardım aldım.
Amcacığım zaten karar vermiştim.
Benim niye haberim olmadı? Behlül'ün bile fikri sorulmuş. Keşke böyle önemli bir hediyede bana da danışılsaydı.
Haklısın, benim hatam.
Nihal'cim tesadüfen oldu. İnan ki tesadüfen yanındaydım amcamın.
Bir dahaki sefere sen seçersin. Ne var?
Ama ne?
Afiyet olsun.
Teşekkürler Şayeste Hanım. Elinize sağlık.
Cemile nerede?
Biraz rahatsız. Erken yattı bu gece.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Pardon. Ben bir Beşir'e bakıp geleceğim. O da öğleden sonra hiç görünmedi.
Yemek yiyoruz Nihal.
Geliyorum baba. Lütfen.
Amca, seyahate çıkmayacak mısınız?
Balayına.
Sizin okullar başladıktan sonra gideceğiz bir yerlere. Siz evdeyken biz de evde olalım istedik.
Hı, çok iyi.
Nihal, ne işin var senin aşağıda? Sofradan kalktın, bak babanı sinirlendirdin.
Tamam, çıkacağım şimdi yukarı. Bir Beşir'e bakayım ama. Neredesin sen?
Buradayım.
Ders mi çalışıyorsun? Aferin. Bana bak, niye suratın asık senin hala? Ya Cemile'ye kızdım biliyorum ama ben de kızdım. Çok haklısın.
Tamam, boş ver.
Kimse inanmadı senin o küpeyi sakladığına. Bir de bahşiş almak için sakladım demez mi? Şapşalım benim.
Yapma lütfen.
Ya Cemile'yi anladık da bana niye kızgınsın? Cemile miydi, duydu mu?
Hadi yemekte değil misiniz siz?
Şu işin doğrusunu anlatmadan şuradan şuraya gitmem.
Nihal, lütfen ama. Ders çalışıyorum.
Yüzün değişmeden gitmiyorum.
Nihat'la karşılaştık bugün. Çok üzgündü.
Peyker'le konuştum ben de. O da aynı şekilde. Özür diliyor, ağlıyor durmadan.
Onun ne kabahati var?
Firdevs Hanım'la beraber mi oturacaklar artık?
Şimdilik öyle olacak. Hilmi Bey evlatlıktan reddedecekmiş Nihat'ı. Şirketten kovmuş.
Ne yapacak peki?
Bilmiyorum, düşünecek bir şeyler.
Olmaz öyle şey. Biz gitmeden konuşalım, gelsin başlasın şirketlerden birinde. Eğitimli, donanımlı çocuk.
Öyle. Aslında çok çalışkandır.
Duydum. Yeni kurdukları şirketi o adam etti.
Evet.
Bizimle çalışsın. Nasıl olsa Behlül Bey'in okulunu bitirmeye henüz niyeti yok. Hiç olmazsa Nihal, Bülent büyüyene kadar aileden biri geçer şirketlerden birinin başına. <laughs>
İlk sana yol görünür oğlum. Çırak çıkarsın sonra.
Hem Hilmi Bey'e de bir ders vermiş oluruz. Gerçekten Nihat akıllı bir çocuk. Benim de gözüm arkada kalmamış olur.
Böyle düşünmene çok sevindim.
Bihter artık Adnan Bey'in karısı. Adnan Bey, Bihter'in üzülmesini istemez. Onu üzecek insanları etrafından uzaklaştırır. Bence öyle yani.
Yarın konuşurum hatta istiyorsan.
Çok iyi olur.
Afiyet olsun.
Ne oldu Behlül?
İştahım kesildi birden. Kusura bakmayın.
Nereye? Herkese ne oluyor bu akşam? Beşir de konuşmuyor, kovaladı beni.
Behlül söylediklerinden alındı galiba.
Ne dedin ki?
Okulu bitirmeye niyeti yok diye takıldım. Yok canım, alınmaz öyle şeylerden.
Hiç böyle yapmazdı ama.
Ben gider gönlünü alırım.
Okul konusunda babama bozulmaya hakkı yok. İkinci sınıfta takıldı kaldı senelerdir.
Bu konular çok hassas konular Nihal'cim. Yorum yapmayalım istersen.
Behlül? Ne oluyor Behlül? Şaka yaptım ben sana. Alındın mı?
Bugün Hilmi Bey'le konuşmaya gittim amca.
Ben sana karışma demiştim.
Ama işin aslını öğrendim.
Ben de güldüm, bana da bozuldu.
Yok canım, Behlül ne şakalar yapar. Bir kıza verdiği randevuyu hatırlamıştır, ondan bırakmıştır sofrayı. Vallahi.
Bir bakayım. Nihat konusunu ben açtım, benim yüzümden tadımız kaçtı.
Bihter gerek yok, otur, inerler şimdi.
İçine sinmeyecek, konuşsun en iyisi.
1 milyon lira amca. Çeki almadan imzalatmamış evlilik sözleşmesini. Evlilik sözleşmesini o para karşılığında imzalatmış. Doğru söylemiş, Firdevs Hanım satmış kızını resmen.
Doğru konuş.
Bana kızma. İşin doğrusu bu. Adam söğüşlendi lafını boşuna etmedi amca. Kadın kızlarını para kaynağı olarak görüyor amca.
Behlül, kelimelerine dikkat et, kalbini kıracağım.
Sen de biraz gözünü aç ne olur. Bu evlilik çok çabuk olmadı mı sence?